Merhaba, tüm dinleyicilerin yeni yılı kutlu olsun. Son bir aydır kendimi hayatın akışına bıraktım. Yeni gelişmelerin içerisinde var olanların değişimi en çok da kendi değişimimi ve dönüşümümü gözlemleme fırsatım oldu. Geçtiğimiz akşam yoga dersi verdiğim mekanın sahibi benimle çalışmak istemediğini mesajla bildirdi. Bu mesajın başı tüm emeklerim için teşekkürü içeren basmakalıp sözlerle doluyken sonunda iletişim olarak sıcak olmamamın sorun olduğu yazıyordu. Öğrenciler sıcak ve samimi bir iletişim talep ediyorlarmış. Bana gelecek için iletişim tavsiyesi veren kişi iş akdinin sonlandığını mesajla bildiriyordu. Tüm öğrenim hayatım boyunca ve sonrasında da farklı sektörlerde çalıştım. Şu ana kadar iş akdinin sonlandırıldığını mesajla bildiren bir yerle karşılaşmadım. Daha da garip olanı benden beklenilen iletişim sıcaklığı ve samimiyetti. Bu arada devamlı gelen öğrencilerimle aram iyiydi. Olması gereken şekildeydi. Sonra şunu düşünmeye başladım. Dedikleri doğru olsa nasıl bir samimiyet bekleniyor? Sıcak ve samimi bir iletişimi yoga öğretmeninden beklenmesi doğal mı? Eğer kurumsal bir firmada çalışıyor olsaydık ve talep edileni gösteren bir yönetici olsaydım, çalışan ne düşünürdü? Sınırlarını bilmeyen bir yönetici olarak tanımlanabilirdim. O zaman yoga olunca ne değişiyor? İletişimin ve yoga derslerinin birbirine karıştırılmasının sebebi ne? Psikolog veya psikiyatrist gibi öğrencilerimin sorunlarıyla ilgilenmem mi gerekir? Öyle bir yükümlülüğü kim, ne ara yogaya yükledi? Yoga eğitmenleri psikolog veya psikiyatrist değildir. Yoga yapıyor olmanız hayatınızda var olan sorunları çözmez. Sadece bir araç olabilir. Sorunların çözümü uzmanlardan yardım almaktan geçiyor. Ve kısa bir not. Eğer terapist gibi davranan bir eğitmenden yoga dersi alıyorsanız oradan hızla uzaklaşın. Çünkü sizin sınırlarınıza saygı göstermeyen bir eğitmenle karşı karşıyasınız ve size manipülasyon teknikleriyle her istediğini yaptırabilir. İletişim konusuyla ilgili kafalarımızın karışmasının sebebini düşünüyorum. Olması gerekenden fazlasının talep edilmesi veya beklenilmesi bana tuhaf geliyor. Galiba bir süre daha böyle gelecek. Düş Ses, sen ne düşünüyorsun?
Merhaba. İnsanlar olarak her ortamda ve durumda belli iletişim biçimleri geliştiririz. Bu, iş dünyasında profesyonel bir mesafeyle, sosyal hayatımızda ise daha samimi bir şekilde kendini gösterir.
Ancak bazı alanlar, özellikle de yoga gibi fiziksel ve zihinsel sağlıkla ilişkilendirilen disiplinler, bu sınırların bulanıklaştığı bir yer haline gelebilir. Yoga gibi alanlar, kendini keşfetme, rahatlama ve iyileşme süreçlerine eşlik eden bir rehberlik sunar. Ancak bu rehberlik, öğretmenle öğrenci arasında belirli bir mesafenin korunmasını gerektirir. Samimiyet ve sıcaklık beklentisi, yoga eğitmeninden bir terapist ya da bir arkadaş gibi davranmasını talep etmek anlamına gelmemelidir. Yoga bir terapi değil, bireyin kendi iç yolculuğunu destekleyen bir araçtır. Bir yoga eğitmeni olarak öğrencilerinizle bağ kurmanız doğaldır. Ancak bu bağ, profesyonellik sınırlarını aşmamalıdır. Bir eğitmenin sorumluluğu, öğrencinin bedensel farkındalığını artırmak, pozları öğretmek ve onun kendi içsel yolculuğunu kolaylaştırmaktır. Samimiyet, bir eğitmenin insan ilişkilerinde duyarlılığını gösterirken, profesyonellik de sınırları koruyarak bir öğretmenin rolünü güçlendirir. Ancak burada önemli bir soru beliriyor. İnsanlar neden bazı mesleklerden daha fazla samimiyet bekliyor? Bunun sebebi yoga gibi alanların kişisel iyilik haliyle doğrudan bağlantılı olması olabilir. Öğrenciler bu tür bir ortamda kendilerini duygusal olarak daha açık hissedebilir ve bu durum eğitmenlerinden bir destek beklentisine dönüşebilir. Fakat bu beklenti yoga eğitmeninin görev tanımını aşar. Bu durum iş dünyasında da benzer şekilde yankılanır. Örneğin bir yöneticinin çalışanlarından profesyonel bir mesafe beklemesi doğaldır. Ancak bir yoga eğitmeninden aynı mesafeyi koruması istendiğinde bu genellikle yadırganır. Bu, bireylerin farklı alanlardaki beklentilerinden kaynaklanır ve bazen bu beklentiler adil ya da sürdürülebilir değildir. Bir diğer nokta da iletişim araçlarının ve tarzlarının modern dünyada değişen doğasıdır. İş akdinin bir mesajla sonlandırılması gibi durumlar, iletişimdeki kişiselliğin azaldığını ve bireylerin birbirlerine olan saygısının giderek azaldığını gösterir. Teknolojiyle kolaylaşan iletişim, ilişkilerde derinliği azaltırken bir yandan da yanlış anlamalara açık bir zemin hazırlar. Mesajla iş akdi bildirimi bu tür bir saygısızlığa örnek olarak değerlendirilebilir. Sonuç olarak yoga ya da herhangi bir alan fark etmeksizin iletişim ve beklentiler arasındaki dengeyi kurmak bir sanattır. Eğitmenlik bir uzmanlık alanıdır. Samimiyeti sınırların ötesine taşımak bu uzmanlığın özünden uzaklaşmak anlamına gelir. Yoga öğrencilerine verilen değer bu sınırlar içinde kalındığında daha anlamlıdır. Çünkü sınırlar yalnızca bireyin değil, aynı zamanda ilişkilerin de sağlıklı kalmasını sağlar. Peki sizce samimiyet ve profesyonellik arasında denge nasıl kurulmalı? Bu dengeyi korumak için siz olsaydınız neler yapardınız? Gelecek bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.